Herkese merhabalar. Uzun zamandır iki kişi video çekmiyorduk. Dedik ki iki kişi video çekelim çünkü bu iki kişilik bir konu.
Evet. Yani iki kişi olur, beş kişi olur, on kişi olur fark etmez.
<laughs> Eski date'lerde kırk kişi olur.
Evet.
Öncelikle şeyi de söylemek istiyorum. Dışım Horde, içim Ally. Şuradan göstereceğim. Beyli.
For the Alliance!
Yani çünkü ben Horde başladım, sonra Ally'e döndüm.
Ben Taurenciyim.
Ben de Taurenciyim ama işte ilk karakterim Tauren'di.
Evet.
Neyse, konuyu dağıtma konusunda çok eğilimli olduğumuz için konuyu dağıtmayalım. <laughs> Şimdi bugün konuşacağımız hikaye başta da okumuş olduğunuz üzere, çok da yabancı olmayarak videoya geldiğiniz üzere, buraları atlamayın, vallahi bitiriyorum bu kelimemi. Dragonflight Expansion geliyor.
Sızıntı dediğimiz şöyle aslında ilk on yedi Aralık'ta başlamış. Bayağı erken bir tarih baktığın zaman şu an geldik Nisan'a.
Hı hı.
Blizzard'ın devam eden bir şey var. Ee, alışkanlığı var. Yeni bir eklenti paketini duyurmadan önce oradaki modeli sana satıyor mount olarak, binek olarak.
Evet.
Yani pazarlama açısından çok güzel bir şey olduğunu söyleyeyim.
Hı hı.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Pazarlama açısından çok güzel. Hani para çıkartıyorsun. Çok güzel bir şık bineğe biniyorsun. Bir sonraki ek-, eklenti geliyor. Aynısı duruyor yerinde, koşturuyor falan böyle. Çarın çimende falan.
Ha.
Bunun örnekleri var önümüzde. Ee, şu anda ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar.
Pazarlamayı bulan Amerikalılar. Normal bir şey bunu yapmaları.
Yani, e, en özel şeyi dikkati çeken Mystic Rune Saber altı nokta bir patch'inde geldi.
Hı hı.
Bu da bir sonraki şeyde yedi paketinde Legion'da çıktı karşımıza. Benzer şekilde Vulpine Familiar Shadowlands'da çıkıyor falan.
Hı hı hı.
En son bir şey paket duyurdu Blizzard. on yedi Aralık'ta bundle daha doğrusu. Ejderha bundle'ı. Bunun içinde petler var, binekler falan var ve tabii doğal olarak bunu takip eden insanlar çünkü artık bu Shadowlands'ın da sonuna gelinmişti.
Evet.
Yani gelinmeye başlamıştı diyeyim daha doğrusu. Bir sonraki eklenti paketi ejderha içerikli mi olacak diye bir kıpırdanmaya başladı tabiri caizse. Sonra bir sonraki sızıntı benim bulabildiğim, belki daha önce de vardır, e, bizi düzeltirsiniz hemen. on altı Ocak.
Hı hı.
E, meşhur M M O Champion'ın formunda ortaya çıkıyor. Ki ben M M O Champion formlarında daha önce Warlords of Draenor sızıntısı görmüştüm. Yok artık alternatif gerçeklik mi demiştim.
Hı hı.
Ama çıktı. Buna da gör-, gördüm. Acaba mı dedim. Yani burada iki tane sızıntı var bu arada arkadaşlar. Birinde diyor ki Rise of the Aspects ismi.
Aha.
Öbürü diyor ki The, The Dragon Isles.
Hı hı.
The'da da takıldım yalnız. Bayağı da çıkmamışım video karşısında. Bunu görüyoruz.
The Dragon Isles.
The Dragon Isles. Yani tabii ikisinin ortak noktası ejderhalar olması tabii ki. Metin metin şey şey gitmeyelim. Siz de sıkılmayın tabii. Şu an hap olarak almak istiyorsunuz bilgileri eminim.
Ben aslında çok fena içim kaynıyor da.
<laughs> Yani yeni bir kıta geleceği söyleniyor.
Hap olarak vermek üzere.
Dragon Isles diye zaten lore'da bu adanın olduğunu biliyoruz. Bu ejderhaların
Ya zaten bir paket geliyorsa bir kıta geliyor. Bir kıta geliyorsa kıtanın içerisinde bir sürü bölüm oluyor.
tabii illa ki.
Oradan başlasak, buradan başlasak zaten bunlar artık klasik WoW şeyleri yani.
Tabii. Aynen öyle. Bu, dediğim gibi tekrarlayan şeyler zaten bunlar. Alışkanlıkları Blizzard'ın. Dragon Isles zaten bu ejderhaların ana vatanı diyelim biz buna.
Hı hı.
Hiç görmemiştik.
Evet.
Bir tek orası kaldı diye tahmin ediyorum. Görmediğimiz. Artık bilemeyeceğim e, yeni bir yer çıkar mı çıkmaz mı?
Ya suyun altı yaptı.
Yaptık evet.
<laughs> Ondan sonra öbür dünyaya gittik.
Kultras'ı gördük, Zandaları gördük. Bir tek e, şeyi ucundan gördük, Goblinlerin ucundan gördük ama gördük sayılır o da yani.
Evet. Evet. Evet.
Dediğim gibi Dragon Isles beş bölge olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Bir bölge son endgame content dediğimiz yer. Orası diğer ejderhalara ayrılmış. Wrathion tabii ki orada olacak söylendiğine göre. Diğer her bölgede farklı renkte ejderhalar olacak ve amaç bu Shadowlands'ın sonunu artık herkes görmüştür diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Görmeyenler varsa hemen izlesinler. Durdur, durdurun, izleyin ki hemen geri gelin ama.
Videoyu durdurun, izleyin, geri gelin.
Drove you to this end. You preserve that which is doomed. A cosmos divided will not survive. What is to come?
Azeroth bildiğiniz gibi hem Legion'da büyük bir yer aldı hem de bu Shadowlands'da büyük bir yer aldı. Hani enerjisi çekildi falan filan. Shadowlands'ın lore'una hiç girmeyelim burada, çıkamayız yoksa. Sonuçta e, Dragonflight'ın da orijinal görevi Azeroth'u korumaktı zaten.
Hı hı.
Titanların verdiği şey, e, görev.
Tabii.
Biz de ne yapacağız? Bunu tekrar eski kuvvetlerine geri kavuşturacağız. Bu eklentinin ana teması buymuş.
Hı hı.
Sızıntılara göre, bizim söylediğimize göre değil. Dolayısıyla her bölgeye gideceğiz. Bölgede işte yardım edeceğiz bu ejderhalara. Eski kuvvetlerini geri kavuşturacağız. Ama ilginç bir nokta deniyor ki dünya şekillendirme sistemi gelecek oyuna.
Ha.
Yani yaptığın şey birebir dünyada etkisini göreceksin. Ya bunu zaten e, gene Warlords of Draenor'da kendi üssümüz gelişirken görmüştük ya. Bu sistem zaten mekanikler oyunda içinde var.
Bilinmeyen bir şey değil ama o instance tabii.
Evet, yani bunu nasıl yapacaklar? Ne kadar güzel olacak? Ee, bir soru işareti benim için şu anda. Eğer hakikaten
Instance mı olacak? Herkes görecek mi?
işte o bayağı kafa karıştırıyordu. Sistemleri de zorlamıştı bayağı o zamanlar için.
Hı.
Herhalde toparlamışlardı diye tahmin ediyorum. Üzerinden bayağı vakit geçtiğini düşünürsek. Ee, güzel kurtarılırsa çok tatlı bir sistem olur. Ben umuyorum böyle bir şey yapabilirler e, diye umuyorum bir eski oyuncu olarak.
Ya yeni pakette benim en ümitli olduğum şey hikayeyle ilgili, yani artık Dragonflight'in içine giriyorsun. Belki geçmiş paketlerden gelen birçok şeyi burada e, gene karşımızda görürüz.
Tabii. Ee, tabii.
Muhtemelen o bir. İkincisi hadi ne olur konuya gel ya.
Muhtemelen şey geleceğim.
Hadi konuya gel.
E, harita güncelleniyormuş. Eski grafikler güncellenecek.
Tabii ki.
Bunu satış olarak kullanacaklar arkadaşlar. Buna kanmayın. Lütfen. Alacaksınız sırf bu yüzden hani yeni Stormwind göreyim, yeni Orgrimmar göreyim diye almayın. Ben e, size uyarayım. E, Torghast vardı biliyorsun.
Tabii.
Ben çok beğenmiştim oynarken.
Evet. Evet, evet.
Her bölümün farklı farklı olması. Bunu Dungeon'a evrilmesi geliyor.
Hmm.
Yani bir dungeon'a gireceksin ve ne çıkacağını bilmiyorsun. Sürekli farklı farklı şeyler çıkacak karşına.
Torghast'ı güzel de toparladı. İlk başta geldikten sonra sıkmaya başladı.
Evet, evet.
İçerisinde değişiklikler yaptılar falan. Torghast güzel bir eklemeydi bence.
Yani tekrar oynanabilir bir mekanik getirmek oyunu aslında ömrünü uzatıyor. Bu güzel bir şey. Level cap tabii ki yetmişe çıkacak diyorlar. Ve gelelim asıl olaya.
Tıtım tım tıtım.
Diyorlar ki bu yeni pakette siyah ejderhalar oynanabilir ırk olarak gelecek. Bu bir.
Ejderha olacağız.
Ve e, şey, işte kuyruğundan kanadına, pulundan boynuzuna kadar her şey kozmetik olarak özelleştirebilir deniyor.
Aslında bunun şu kısmı da güzel değil mi? Uçmak için çabalamayacağız. Zaten uçacağız.
Yani çok ilgi çekici konsept olarak. Benim açıkçası bir kaşım kalktı yani gördüğüm zaman ejderha olarak oynamak ister miyim? İsterim bu oyunda.
İsterim tabii. Kim istemez?
Neden olmasın? Ee, şimdi bu sızıntıların ne kadar doğru olduğuna geliyoruz aslında. Tutuyor bazı kısımları söylenen şeyler ama hep sinematik kısmında tutuyor.
Hı hı.
Yani işte ilk sızıntı diyor ki Zovaal işte orijinal devre dışı olarak bulunuyor diyor. Şu anda görüyorsunuz mesela şeyi, sinematiği.
Hı hı.
Evet tuttu. Ama bu yani şey benim bana ça- çağrıştırdığı bu sızıntı yapan insanlar sinematik ekibinde çalışanlar.
Evet, evet, evet. Onu konuşmuştuk.
Yani diğer kısmı ne kadar tutar? İsmi bile tam birebir tutmadı şu ana kadar.
Hı hı.
Çünkü ismine geliyoruz. Ee, Nisan ayında bu data mining yapıldı web sitesine ve Dragonflight ismi tescillenmiş oldu artık. Ama ona güvenmeden önce e, Blizzard'ın bu eklentiyle ilgili büyük planlar olduğundan söz ediliyor. Çünkü bu artık onuncu sürümü. on hani büyük bir rakam.
Hmm, doğru ya. Oy. Arkadaş WoW çıktığından beri ben büyüdüm, çocuğum oldu, liseye başlayacak, bilmem ne kaç yıllık oyun.
Evet. Kaç yıllık oyun. Ve e, fark ederseniz e, C G I sinematik diyeyim, bu expansion sonunda çıkmadı Shadowlands sonunda. Tüm ekibi yeni paket için ayırdıkları söyleniyor.
Hmm.
Dolayısıyla çok e, şimdiye kadarki en zengin ve en uzun giriş sinematiğini göreceğimiz söyleniyor. İki haftaya Salı günü olacak. Salı günü saat yedide, o da duyuruldu.
Blizzard demek sinematik demek abi. Adamların üzerine daha çıkan yok yani.
Yani evet, bir öncekine baktığımızda bir sürü sinematik görmüştük C G I olarak hani. Bunda çıkmadı. Ve hani zaten Ucundan değineyim. Hani bu Shadowlands çok pat diye bitirildi. Hani onu artık kendi içindeki sıkıntılardan olduğunu tahmin edebiliyoruz.
Hı hı. Aslında gene de bayağı oynandı ya. Pat diye bitirildi diyorsun ama yani şöyle oldu. Çok zenginleştiremediler içeriği. Ben sıkıldım bıraktım mesela.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Bir yandan fiyatlar çok arttı Türkiye'deki kur yüzünden malumunuz.
Zenginleştiremediler.
Diye bıraktım yani.
Peki Dragonflight'e ne kadar güveniyoruz ismine? Çok güveniyoruz çünkü S S L sertifikası oluşturmuş. Bu zaten artık garanti demek.
Hı hı hı.
Standart tabi Base, Heroic ve Epic sürümleri olacağı da görülüyor kodda.
Fix.
Fix.
Ama maalesef Türkiye'de şöyle bir şeyin gelmesi mümkün olmayacak mesela, onu söyleyeyim. Ee, Türkiye'de çünkü artık e, Blizzard'ın maalesef P R'ı yok. Eskiden böyle şeyler ne güzel biz yayıncılara bununla ilgili özellikle bunu seven insanlara geliyordu. O iş bitti.
Evet.
Şimdi böyle e, ister istemez hani bizim işimizin bir parçası o çünkü biliyorsunuz hani bu kadar şey para vermeye kalksak batarız. Ee, bunu mecburen para verip böyle bir şey istiyorsak artık buna gözüm gibi bakıyorum, o yüzden para basıp yurt dışından almak zorundayız.
Maalesef.
O ayrı bir karın ağrısı, başka bir video konusu.
Evet.
Ülkemizin ekonomik durumu.
Son notlara gör, göz gezdirdim ve unuttum. Tinker diye bir class geleceği.
Ben unutmadım onu.
Evet.
<laughs> Ben onu unutmadım.
Evet.
Yani şu pakete dönmemin tek sebebi olabilir.
Ya Tinker diye bir class geleceği, sınıf geleceği söyleniyor. İki tane spec var.
Tinkerer.
Bir tanesi uzaktan D P S, Hunter gibi ama taret de koyabiliyorsun.
Aha.
Onlara sıkıyor. Tank spec'ine geçtiğin zaman Mecha Suit giyiyorsun. Yani bu biraz fazla high fantasy diyeceğim ama zaten WoW her şey high fantasy. Çok gnome geldi bana diyeyim o zaman.
Evet, evet.
Çok gnome geldi. Ama hani bakıyorsun tüm klaslara, tüm sınıflara, tüm şeylerine, spec'lerine tek boşluk bu.
Evet. Aynen öyle.
Olmayan tek boşluk bu. Yani Lego parçası gibi oturacak yerine şu anda.
Yani onu konuştuk mesela videodan önce. Şimdi şey var. Melee olup tank olabilen sınıflar istemediğin kadar var. Melee D P S olup tank olabilen.
Hepsi hemen hemen neredeyse.
Ama hani adam ya tank olabiliyor ama range D P S olup da e, aynı zamanda tank olabilen adam yok. Benim gibi Hunter'lar o yüzden sürünüp sürünüp duruyor burada. Yok petimi koşturttum ama petimi iyi kullandım. Yok onu kayıtladım, kayıtladım. Buna yarıyorum ama ben bir Hunter olarak mesela e, bir dungeon'a gideceğim zaman abi bulamıyorum yani gerekli zaman kelime grup, çünkü range D P S'im sonuçta baktığın zaman. Bir de D P S'ler arasında beni aşağı çekerse eğer dengelemeyle bittim.
Tabii.
Ne yapacağım? Geçmiş olsun. İlla ki başka bir şey oynamak zorunda kalacağım. Ve ben bundan hoşlanmıyorum. Ne yapacağız? Bu o yüzden güzel dengeleyen bir şey bence.
Aynen öyle. Ama işte yani Tinker sınıfı gelecek gelecek mi? Yani neredeyse WoW çıktığından beri var bu söylenti.
Abi bu Tinker'ın yanında bir de diyorum ya işte Engineer çakacaksın meslek olarak. Eşek gibi P V P yani.
Yani mesleklerine ciddi şekilde gözden geçildiği de söyleniyor sızıntılarda bir tanesinde. Yani şu noktadan tabii ki salı günkü e, duyuruda, resmi duyuruda kesin göreceğiz ki onda bir reaksiyon videomuzu çekeceğiz mutlaka. Sonrasında yayınlayacağız. Ne kadar tutturabildik acaba diye tahminlerden.
Evet.
Yani gözüken şey güzel.
Evet şu an güzel gözüküyor.
Dış paketi güzel gözüküyor. İşte dünya şekillendirme sistemi, eski sistemlerin gözden geçirilip toparlanması ki profesyonel ne kadar toparlarsın çok merak ediyorum.
Çok da iyi değil, çok da kötü değil. Yani çok nötr bir yerde şu anda onlar.
Ya şöyle söyleyeyim, bu işin aslında dönüp dolaşıp Türkiye'deki ayakları yere basan temel kısmına gelelim. Şimdi bir, oynayacak guild bulabilecek miyiz?
Tabii.
Çünkü guildsiz bu iş olmaz. Mümkün değil. İki, bu fiyatlarla biz guild bulduk. Orada yeni karakter açmak yerine buradan ne kadar karakter aktarabileceğiz? Ona kadar paraya mal olacak. Aylık parası bunun ne olacak? Orada gelip takılıyoruz.
Yani orada o noktada şunu düşüneceğiz. Bu ne zaman çıkacak asıl? Çıktığı zaman söz sahibi olan Xbox olacak muhtemelen. Phil Spencer olacak. O yerel fiyatlandırmaya geçecek mi?
Aa tabii onlar var. Hiç şimdiye kadar planda şey hesapta olmayan şeyler bunlar.
Bambaşka boyutu var. Evet.
Artı şu var abi. Şimdi okey aynı değil ama Diablo geliyor. Bir yandan Lost Ark çıktı. Net onu oynuyor.
Tabii.
Bir yandan işte bir sürü şimdi altında N F T yapısı olan M M O R P G ıvır zıvır şeyler. Yani durmadan buna rakip çıkıyor.
Tabii.
Bu yaşlandı. Oyuncu kitlesinin yaşı yükseldi. Genç kitle World of Warcraft'ı bilmiyor bile bazıları veya e, deyip geçiyor. Facebook gibi bir şey lan bu diyorlar.
Yani evet, biraz o sistemden çok toparlaması lazım. Final Fantasy gibi bir canavar var orada. Sürekli oyun çekiyor kendisine. Bu da var. Düşündüğün zaman.
Evet, Final Fantasy var. New World çıktı patladı ama yine fena değil, şu an kendini toparlıyor gibi.
Kemik kadrosu devam ediyorlar bildiğim kadarıyla.
Yani hani bunun rakibi çok.
Evet. Yani çok ciddi bir şey getirmeleri lazım şu noktada.
Ee, ya benim düşüncem şu, şu anda konuyu kapattık ama hep onu konuşuyoruz. Yani muhtemelen bunlar Diablo'da Lost Ark benzeri bir Diablo dünyası yapacaklar diye konuşuyoruz ya. Öyle yaparlarsa genç kitle oraya gidecek.
Evet, evet. Tabii.
Bu hani işte hiç sevmediğim bu plaza terimleri ama churn denen bir hikaye var. Yani giden oyuncuyu geri getirme.
Hı hı.
Belki bunlarla giden oyuncular benim gibi böyle bir aylığına geri gelecekler. Sonra bakıp meh deyip çıkacaklar gibi geliyor bana. Hani guild yoksa yok çünkü ya bir de üstüne üstlük.
Yani bu
Ya ben tabii burada örnek değilim. Hani benim konumum çok farklı ama genç kitleyi bu kadar daha dinamik ve daha genç kitleye giden içerik varken ne kadar çeker, ne kadar oynanır bilmiyorum.
yani benim şu konuda söylemek isterim. E, artık biraz dinamikleri değişti e, M M O oyunların. Şöyle ki sadece para verip aylık açtırmak yetmiyor artık insanlara. Çünkü Blizzard şu anda şundan, bundan devam ediyor.
Evet.
Ya da altı aylık ver, al sana binek. Yani
Çok zayıf. Dijital içerikleri çok zayıf.
çok zayıf. Yani sonuçta artık daha çok içerik vermesi lazım.
Çok zayıf.
Ben para veriyorsam daha çok, ya da para vermeyeceğim. Bedava olacak, para verdiğim ekstra şeylerim olacak benim gibi.
Ya free to play'e dönecek ama işte o da içerideki, yani hepsini biliyorsun, artı eksisi var.
Yani farklı.
Free to play dediğin şey oyuncu kitlesini ister istemez bozmak demek.
Yani.
Ama senin dediğin gibi yani dijital içerikleri veya verdikleri şeyler o kadar zayıf ki o kadar para ona vermem ben yani.
Bir de yani oyuncu kitlesi daha ne kadar bozulabilir ki bunda?
Çok mu bozuldu?
Bu da farklı bir... Yani sonuçta bize pahalı. Dışarıdaki insanlara pahalı değil düşündüğün zaman.
Ha o anlamda evet tabii canım. Ha, evet.
Yani çok da bir şey değiştirmeyecektir diye tahmin ediyorum. Bedava yapmak oyunu. Ücretsiz yapmak.
Bilmiyorum. Artık onu göreceğiz ama ben mesela şeyi tercih ederim harbiden bedava olsun ama daha çok içerik alayım.
Yani aslında o modeli ben daha çok seviyorum. Yani oyuna ücretsiz olarak erişeyim. Fazla istediğim zaman onun karşılığında istediğim miktarı vereyim ben.
Bir de beni tatmin eden bir şey alayım yahu.
Evet. Evet.
Yani beni tatmin eden içerik veremiyorsun ki bana.
Aynen öyle.
O yüzden neyse, bu başka bir şey konusu. Şimdi salı günü e, bunu gördükten sonra asıl üzerine ha istediğimiz oldu olmadı diye
Ne güzel tutturduk ya da tih be olmadı falan diyeceğimiz mesela.
belki de abi çok daha iyi olmuş diyeceğiz. Bilmiyoruz. Belki diyeceğiz ki artık tabuta son çiviyi çakıyoruz. Göreceğiz. Ama şimdilik beklentiler ve bizim gördüklerimiz bunlar.
Göreceğiz.
Yani WoW'u seviyoruz. Hayatımızın çoğu, en azından hani benim hayatımın çoğu. Ya Bahar Kızım diye karakterim vardı benim. Bahar doğduğu zaman yaratmıştım. Priest yani duruyor hala. Hayatımızın çoğu burada geçti. Ama artık hani bu da bir yere kadar gidiyor ve bence yani bu son atacağı kurşun, bu kurşun çok iyi kullanmak zorunda.
Evet, evet.
World of Warcraft'ın yeniden doğumunu veya en azından bir atlam, atlayış daha yapışını veya son nefesini hep beraber görüyor olacağız.
Son nefeslerini göreceğiz.
Şimdilik Dragonflight'tan beklentilerimiz ve sızıntılar bunlar. Salı günü bakalım ne çıkacak karşımıza. O zaman hoşça kalın.
Görüşmek üzere.